Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün tanıtım videosu çekiyorum. Hangi oyunların videosunu çekeceğimi size bugün anlatacağım. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyunlarım Euro Truck Simulator 2, Farming Simulator 2015, Scania Truck Driving Simulator ve American Truck. Euro Truck sıra simülasyon oyunu. Tabi ayrı yamalar falan yapabilirim. Farming Simulator da çiftlik oyunu. Çiftlik oyunu yani traktörleriniz falan oluyor. Çiftliğinizi büyütüyorsunuz arkadaşlar. Scania'da zorlu yollar var. Scania'la şey yapıyorsunuz mesela, park ediyorsunuz. Zorlu yollarda tırı sürmeye çalışıyorsunuz. American Truck'ta Euro Truck gibi, o da aynı o şekilde. Sadece tırları değişik. Tırlar değişik arkadaşlar. İşte bunları çekeceğim ben şimdilik. Başka videolar gelebilir. Başka videolar işte simülasyon oyunundan başka oyunlar da gelebilir yani. Ben geldiğinde size söylerim zaten. Tekrar bir video çekerim kısa. Evet arkadaşlar, bu videomu bitiriyorum arkadaşlar. Böyle oyunlarım böyle. İyi günler dilerim. Beğenip abone olmayı unutmayın.